Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin Tükenmez. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videonun başlangıcından sizlere hepinize selam olsun. Bugünkü videomuzda güzel bir gezi video olsun istedim. Geziye çıktım motorla. Yavaştan yavaştan sizlerle birlikte hani şöyle biraz kafa dinlemeye ve yavaştan yavaştan bir muhabbet ederek yolculuğumuzu tamamlamak için doğayla baş başa güzel bir yolculuğa çıktım. Umarım beğenerek izlersiniz. Umarım zevkle, keyifle izlersiniz. Biliyorsunuz ki ben daha hala motovlog kısmında acemiliğim devam ediyor. Yani tam profesyonel demeyelim de artık yani amatör bir çekimlerle sizlerin karşınızdayım. İnşallah sizlerin sayesinde bu videoları da yavaş yavaş profesyonelliğe doğru ilerletmeyi düşünüyorum. Ama ne kadar başarılı olurum, başarılı olamam, bunları sizler karar vereceksiniz. Şu anda gitmiş olduğum bölge Salihli'nin Poyraz Damları'ndan böyle Gördes'e doğru yavaş yavaş uzanacağım. Önümde bir 35-40 kilometrelik bir yol var. Bu normalde ana yol üzerinden de gidiyor bu yol ama ben ana yol üzerini tercih etmedim. Yavaştan yavaştan köy yollarından aheste aheste hem Gördes Barajı'nı görecek şekilde ilerlemek istedim. Doğayla baş başa olayım, yeşillikleri içinde olsun. Güzel bir yolculuk olsun istedim. Hem kafa dağıtalım hem de muhabbet edelim istedim. Evet arkadaşlar, görüşmeyeli nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız şükür ben de iyiyim. En son videomdan 4 gün oldu video atalı. Uzun bir yolculuk yapmıştık. Aşağı yukarı toplamda 350 kilometre yol yapmıştı motorumuz. O gün bugündür de 2 gündür de motorumuz yatıyor. Dinlenmiş durumda. Ben de dinlenmiş durumdayım. Ve bugün sizleri daha fazla videosuz bırakmamak adına bir yolculuk yapma kararı aldım. Ben de kafa dinlemek istedim. Normalde işlerim var. Tekrardan geri Kütahya'ya gitmem lazım. Ama şu anda buna gidebilecek bir sağlık durumum olmadığına karar kıldığım için de şu anda Kütahya olasılığını pazartesi olan videoya attım. İnşallah pazartesi olan videoda da çekimi sizlerle size paylaşırım. Zaten Kütahya'ya gideceğim yol bu sefer güzergahı güzel bir yol olacak. Eminim ki güzel olacak. Çünkü planlamasını Köprübaşı Borlu Demirci istikametinden Simav'a, Simav'dan da Gediz istikametine doğru yapacağım. Ki bu da çok böyle bilenler bilir. Demirci yolları çok şey değildir arkadaşlar. Yani keskin virajların olduğu ve genelde Rampa aşağı veya rampa yukarı olan bir yoldur. Yani çok zevkli bir yoldur aslında. Hele Köprübaşı yolu, Salihli Köprübaşı yolu çok zevkli bir yoldur. O yolun güzergahını seçtim arkadaşlar. Umarım orada bir güzel videomuz olacak. Yollar biraz bozuk, kusura bakmayın. Eğer videoda sekleme, hoplama olursa şimdiden affola arkadaşlar. Motorumuzda bir kısım arızalarımız vardı. Ön amortisörlerde değişiklik uyguladık. Daha doğrusu amortisörleri kendisi değişmedi arkadaşlar. Yani amortisörleri sadece erozyon yayları değiştirildi. Ve içindeki yağ değiştirildi. Öylelikle yenilenmiş oldu. Şu anda yani seklemesinin, hoplamasının sebebi de o. Mikrofonda değişiklik yaptım arkadaşlar. Bu mikrofonda değişiklik yapmamın sebebi de şuydu. Bazı patlamalar mevcut. Ses tonumu ayarlamamadan kaynaklı. Zaten başına da videonun başında söylediğim gibi amatör videolar çekiyorum. Yani profesyonel videolar çekmiyorum. Ki daha çok amatörüm. Daha yolun başındayım desem yeridir. İnşallah ilerleyen videolarda hepsi düzelecektir diye umuyorum. Elimden geldiğince düzeltmek için de uğraşıyorum zaten. İnşallah ki düzelteceğime de inanıyorum. Şimdi buradan biz diğer yola, yani Poyraz Damlarına değil Kemer Damlarına gitmemiz gerekiyor. Poyraz Damlarına gittiğimiz zaman Poyraz Damları biraz daha bizim yolumuzu uzatıyor. İleri taraftan dönülmüş oluyor. O yüzden de o taraftan gitmiyorum. Bu yolu çok seviyorum. Bu yolun bir kısmına kadar iyi. Oradan sonrası biraz kötü yol. Tabii ki. Yani kötü dediysem yine asfalt yolu ama bazı yerlerinde asfaltın aşınmasından kaynaklı yolda mıcır, artık kum, çakıl ne derseniz onlardan dökülmüş. Zaten videonun ilerleyen kısmında da göreceksiniz. Normalde ben bu yolu biliyorum. Bildiğim için hızlı da gidebilirim aslında. Ama şu anda motoru da yormadan, kendimi de yormadan yavaştan yavaştan ilerleyeceğim. Hem sizler videoyu izlerken zevk almanız için hem de kendi açımdan şöyle doğaya baka baka gitmek için. Evet arkadaşlar, yaz mevsimi olduğu için buralar genelde köy yolu olduğundan şu anda motorun üzerindeyken bile bayağı bir hoplaya zıplaya gidiyorum. Artık yollar bayağı bir şey olmuş.
Kötü olmuş desem yeridir yani, çok bayağı bir motorun amortisörleri de yeni olduğu için böyle yollarda motosikletinizi olabildiğince yavaş tempoda götürün ki, çünkü önünüze ne çıkıp çıkmayacağını bilmiyorsunuz arkadaşlar. Yani burada benim önüme hayvan da çıkabilir, kedi köpek de çıkabilir veya insan da çıkabilir, bilmiyorum. O yüzden de normalde yolu bilsem dahi köy yolu olduğu için buralarda biraz daha aheste biçimde gidiyorum. Mesela gördüğünüz gibi burada bir toprak oluşmuş. Birazdan size göstereceğim arkadaşlar buranın ne olduğunu. Yani bu doğa harikasının yok oluşunun ne olduğunu göreceksiniz birazdan. Burası normalde bir doğa harikası. Çok güzel bir yoldu burası. Yani şu anda beni bu civardan izleyenler çok iyi anladı ne demek istediğimi. Buranın güzelliği hakkında inanın çok şey değişti. Bağları içinden, zeytinliklerin arasından öyle bir güzel yolculuk yapıyoruz ki şu an doğayla baş başayız. Gerçekten harika ve muhteşem bir yolda ilerliyoruz. Bir de yol şöyle artık yağ gibi olsaydı var ya, çok güzel olacak. Tadından yenmeyecekti artık. Ama yol bayağı bir eski. Burada bir rampa var. Hızlanmam gerekiyor rampaya karşı. Hala dişli boyutlarını değiştirmedim. Büyük ihtimalle Kütahya'dayken değiştiririm gibi geliyor. Ya da Kütahya'ya gitmeden önce değiştiririm. Çünkü yakıt konusunda tekrardan bir test yapacağım. Evet, birazdan şurada 2 dakikalık bir mola vereceğim. Bu molada sizlerle birlikte olacağım. Ne demek istediğimi birazdan daha iyi anlayacaksınız zaten. Dediğim konu da burası zaten. Evet arkadaşlar. Önümüzde arkamızda gelen yok. Bu görmüş olduğunuz yer arkadaşlar Marmara Gölü, yani Göl Marmara dedikleri işte Marmara Gölü. Tabelasında gördüğünüz zaten. Ve şu anda ucu bucağı görünmeyen Marmara Gölü'nün artık son hali. Toprakla buluşmuş hali. Her taraf yeşillik, çorak bir arazi oldu. Bunun sebebi de aslında Gördes Barajı'nın yapılı olması, yüksek düzeyde yapılı olmasından kaynaklı. O yüzden buraya artık su gelmediği için eski Marmara Gölü yok olmuş durumda. Baksanız arkadaşlar, dağlar içinden gidiyoruz böyle. Ama işte dediğim gibi Marmara Gölü de yan tarafımızda olmuş olsaydı çok güzel olurdu. Hem daha manzara hem de masmavi göle karşı çok güzel bir yol olurdu.
Şimdi burada bir köyün içinden daha geçeceğiz. O köyden sonra artık yavaş yavaş yukarı köylere doğru tırmanmaya başladı arkadaşlar. Asıl videoma renk katacak olan bölge burası.
Dağ suyu sanıyordum ama dağ suyu değilmiş. Dağ suyu sanıyordum ama dağ suyu değilmiş. Şeymiş yani bu şu anda köye büyük ihtimalle köye bağlı bir çeşmede. Suyumu içtim. Elimi yüzümü yıkadım. Biraz hava almam gerekiyor. Ama şu anda terliyim. Çıkartırsam çok kötü olacak. Güzel bir yer. Fazla bir şey kalmadı. 13 kilometrelik bir yolumuz kaldı. Yani fazla da dediğim gibi böyle bir video boş kalmasın diye, kanalda video boş kalmasın diye böyle bir çekim yapayım istedim. Tabii dönüşte akşam videosu olur. Akşam videosunda pek ben şey yapmak istemiyorum sizlere. Paylaşmak istemiyorum çünkü yani görüntü açısı iyi olmuyor. Dağlık yollar olduğu için hiçbir şey görünmüyor. Ne kadar da lambamız, farımız bilmem neyimiz olsa da görünmediği için de ben akşam videosu yapmıyorum. Yani normalde İstanbul gibi büyük şehirlerde veya İzmir gibi büyük şehirlerde olmuş olsam oralarda zaten yani sokak lambaları, ışıkları her türlü yeterli kalıyor kameranın açılarına. Ama ben öyle bir yer değilim. Öyle bir yerde olmadığım için de maalesef bir şey yapamıyorum. Tabii bu video şöyle biraz yan durmuş ama umarım kusuruma bakmazsınız. Dediğim gibi amatör video bu kadar olur ancak. Hadi gelin videoya, motoru üzerinde tekrar devam edelim. Bu sırada ben sizden 2 dakikalık mola istiyorum. Motoru üzerine binince görüşürüz.
Evet, molayı bitirdik. Molayı bitirdikten sonra yavaş yavaş buradan yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Baraj istikametine doğru buradan ilerliyorum. Onca yolu yaptıktan sonra barajın videosunu göstermemek olmaz. Madem Marmara Gölü'nü yok oluşunu çektik. Eyvah. Gördes'i de, Gördes Barajı'nı da sizlerle paylaşalım.
Gördüğünüz gibi sağlı sollu komple meşe ağaçlarıyla arasındayız yine. Allah'tan yedek bataryaları yanıma aldım ben komple. Bu arada burası çok rüzgarlı. Yukarıya çıktıkça rüzgar çok fazlalaşmaya başladı. Videolarda editleme yaparken çok zorluk yaşıyorum. Bayağı sıkıntılar çekiyorum. Kullanmakta olduğu programlar malum ücretsiz deneme sürümleri olan programlar. Fiyatlarına bakıyorum. Yani CapCut olsun veya yeni olsun. Yüksek meblağlarda üyelik ücretleri istiyorlar. O yüzden de üyelik ücretini alamıyorum arkadaşlar. Çünkü bakmam gereken, geçindirmem gereken bir ailem var. O yüzden maalesef üyelik ücretlerini pahalı olduğu için de alamıyorum. İnşallah ilerleyen zamanda sizlerin sayesinde bakarsınız. YouTube'dan bir gelir elde etmeye başlarsak o zaman almaya düşünürüm. Bu arada yolumuz gerçekten de şu an çok bozuldu. Hatta şu an yavaşla yavaşla gidelim ki kamera açısı da benim sesim de şu anda bozulmaması için elimden geleni yapıyorum. Salihli istikametinden bu istikamete baraja gelecek olan arkadaşlar için de güzel bir video olmuş olur bence şimdi bu. Çünkü yolun ne kadar bozuk olduğunu onlar da görmüş olurlar diye tahmin ediyorum. Oo, önümde çok büyük bir bozukluk var. Hatta şu anda kameraya belki de yansıyordur bu bozukluk. Oo, çok kötü. Allah göstermesin, bu yolda arabanın biri mucağa taktırsa var ya çok felaket olur ya. Buradan da soldan devam ederek yoluma devam edeceğim. Burası da nereye gidiyor bilmiyorum ama. Şimdi artık meşe ağaçlarından çam ağaçlarına döndü bizim yerimiz. Bu sefer de çam ağaçları içinden gideceğiz. Yavaş yavaş orman içinden. Havalar sıcak. Sıcak olduğu için de motoru da fazla zorlamak istemiyorum arkadaşlar.
Bayağı bir keskin bir viraj mı? Bana göre keskin. Bazı arkadaşlara göre keskin olmayabilir ama bana göre keskin. Şu ana kadar önümden 3 tane araba geldi geçti. Başka da araba gelmedi. Hatta bu dördüncü oluyor. Bu da halk otobüsü herhalde. Bir selam verelim. Allah razı olsun, o da selamımızı aldı. Buradan da baraj istikametine sağdan devam edeceğiz. Zaten buradan kenarda bir yerde baraj 8 kilometre yazıyor. Önümüze de Gördes Barajı 7 kilometre diyor. Tabelaya göre 8, buradaki bu tabelaya göre de 7 kilometre. Arasında bir kilometre varmış yani. <laughs> Bayağı da güzel. Ne güzel değil mi arkadaşlar? Dağ köyü. Çok güzel bir köylerden birisi aslında kendisi de. Bir ara burada içinden geçtim ben. Bayağı da hoşuma gitmişti o zaman. İçinde çeşmeleri falan var. Çok güzel. Bu kısımda birazcık bir rampa çıkacağız. Ondan sonrası başka rampamız yok zaten artık. Hep rampa inişi yapacağız. Hani ben bazen videolarda bakıyorum böyle işte doğayla baş başa olarak bir videolar çekiyorlar. Adam sırf uzun yol video çekiyor ama yani doğayla ilgisi alakası olan bir şey değil videonun içeriği. Videoya bakıyorum. Normal şartlarda ana yoldan gidiyor işte. İstanbul'dan Bursa istikametine diyor. Ve bu istikametin zaten normal bir yol var arkadaşlar. Yani doğayla iç içe olan bir yol yok. Asıl doğayla iç içe olan yol burası. Şu an ormanı içinden ve dağları arasından gidiyorum. Bu sene gerçekten de kurak geçen bir mevsimler yaşadık. Hele Salihli için çok zordu. Çünkü Mayıs, Nisan ayından bu yana sadece bir kere yağmur yağdı. O da geçenlerde yağmur yağdı. Çok kuraklık yaşadık desek yeridir. Şuna baksanız arkadaşlar. Allah göstermesin, bir tane kıvılcım olsa ya da cam kırığından bir şey olsa komple yangın almaya müsait bir yer ya. Her taraf kurumuş.
Allah'ın göstermesi. Normalde benim yaşamış olduğum yerde de var. Salihli'de var mesela. Köprübaşı barajı var. Ama hiçbir şey çıkmıyor. Orada balık tutmak zevk vermiyor insana. Zaten benim olduğum bölgeden Köprübaşı 25-30 kilometre gitmem gerekiyor baraja kadar. 35 kilometrede burası var. Yani mantıken hem ormanın içinden gideyim, sizlere video üreteyim, hem de doğayla gezmiş olalım beraber diyerekten bir video başlattım. Normalde oraya da gidebilirdim dediğim gibi ama oraya gitmek pek benim içime sinmiyor. Hoşuma da gitmiyor açıkçası. Yani gidiyorum, doğa yok, bir şey yok. Hiçbir şey olmayan bir yere gidiyormuş gibi hissediyorum kendime. Hadi balık tutayım desem balık da tutamıyorum. Çünkü zaten çıkmıyor denecek kadar bir şey. Ağacılık, yani ağ balıkçılığı yapan yerler olduğu için Köprübaşı genelde o taraftan balık almanız çok zorlaşıyor. O yüzden ben o tarafa gitmiyorum. Hani bazen videolarda bana şu anda izleyen eşim, dostum, akrabam, onlar ya bizim burada baraj var, sen niye ta oraya kadar gidiyorsun diye söylediklerinde bu da cevabı olsun onlara. Benim hoşuma gidiyor burası. Hani en azından 3-5 tane balık tutsam akşama yapacağım bir ızgaram var. Barajı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şurada az bir şey kaldı baraja varmama. Barajın şu an üstündeyiz. Barajın güzelliğinde insanlar ne yapıyorlar? Tabii insanlar var mı bilmiyorum. Kaç gündür. Bugün gerçi cuma. Yetiştirebilirsem bu akşam video atarım zaten. Belki vardır, belki yoktur insan, bilmiyorum. Hafta sonu geldiği için balıkçı çok olabilir şimdi. Balık tutmaya gelen çok olabilir. Az ileriden yolum yine dönecek. Bu sefer aşağı tarafa topraklı yoldan devam edip baraja doğru ineceğim inşallah.
Yollardaki çamları kesmişler ama bence baraj yapılırken buradan toprak götürmüşler barajı. Yani burası baraj değil, burası şu anda şey. Burada oyma yapmışlar, dağlardan oymuşlar. Büyük ihtimal dediğim gibi barajın etrafına toprak doldurması yapmışlar. Motosiklet sürmek keyif verici. Yani bir sevda işi aslında. Böyle yolculuklar yaptığınız zaman insanlar huzur buluyor yani motorda. Yani arabayla yapsanız bu kadar huzur bulamazsınız bence de. Motorla yaptığınız yolculuklarda gerçekten insan stres atıyor. Macera yapıyor kendi kendine. Benim bugün yaptığım bir hata var. Yanıma lastik tamir kitlerini almamak. Allah göstermesin ama bir şey olsa şu an motoru tamir edebilecek bir durumum yok. En yakın bölge desem çok uzakta. Şöyle baktım da barajda sanki kimse cikler yok gibi. Var da birkaç kişi var herhalde. Yani buraya kadar gelmişken bu barajı sizlere göstermemek olmazdı. İçime de sinmez zaten. Evet, buradan itibaren benim sağa dönmem gerekiyor. Hatta buradan itibaren de çok yavaş ilerlemem gerekiyor. Çünkü yol afaki derecede bozuk bir yol. Ve bu arada benim arka fren balatası daha bir ay olmadı değişeli. Ona rağmen hala öten bir balatam var sağ olsun. Abi geliyormuş arkadan, abiyi görmedim iyi mi? İyi, çok fazla bir insan görünmüyor.
Ben yukarıdan yok diyordum ama aşağıda vardım. 1, 2, 3, 4 tane bir araç görüyorum. Hatta 5 araç. Benim gördüğüm kadarıyla şu an. Yavaş kızım, yavaş, yavaş. Ha, aslında yol o kadar şey değil. Benim motor olduğu için normalde arabayla bu kadar hissedemezsiniz yani. Oo. Gördüğünüz yer Gördes Barajı arkadaşlar. Ve suyun ne kadar çekildiğini de kendiniz de görebiliyorsunuz umarım. Bugün cuma ya, artık herkes balayı gelmiş durumda herhalde. 5 diyorduk, 6 tane araba oldu. Aşağıda bakıyorum şöyle, bayağı da insan var. Hatta ben nerede durabilirim? Önce onu bir araştırma yapalım. Ondan sonra bakalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz yer, gözünüzün gönlünüzün görebileceği her yere gösteriyorum size. Burası Gördes Barajı. Ama Gördes Barajı'nda şu anda nereden baksan 30 metre civarında bir alçaklık var. Evet arkadaşlar. Baraja geldik. Bu videoda bu kadarlık olsun. Kendinize iyi bakmayı, Allah'a emanet olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de sizden bir ricam var. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenip paylaşmayı, bir de yorum yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Çünkü videolarımız ön planlara gelmiyor. Gelmediği için de YouTube bizi tanıtmıyor arkadaşlar. O yüzden sizden ricam kanalıma bir beğeni, bir yorum, bir de abonelik olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.